Bugünkü dersimizde U sesini tanıyacağız. Aynı zamanda U harfini yazıp okuyacağız. U harfi hecelerini, sözcüklerini ve cümlelerini birlikte okuyacağız. Noktalama işaretlerimizden soru işaretini bugünkü dersimizde öğreniyoruz. O zaman ilk etkinliğimizle başlayalım. Adında U sesi bulunanlara görselimizin altındaki işaret gibi bir işaret koyalım. Evet, ilk görselimizde bir uğur böceği var. Uğur böceği, uğur böceği. Evet, U sesini söylendi. O yüzden zaten işaret koyulmuş. İkinci görselimizi söyleyelim. Evet, burada bir muz var. Muz, muz, muz. Evet, U sesini söyledik. O zaman altına işaretimizi koyalım. Üçüncü görselimize baktık. Davul var. Davul, davul, davul. Evet, U sesini söyledik. O zaman altına işaretimizi koyalım. Burada bir uçurtma var. Evet, söyleyelim. Uçurtma, uçurtma, uçurtma. U sesini söyledik. O zaman altına işaretimizi koyalım. Şimdi alta geldik. Alttaki görselimiz araba, araba, araba. Hiç U sesi söylemedim. O yüzden altını boş bırakıyorum. Evet, buradaki görselimizde çorap var. Çorap, çorap. U sesi söylemedik. O yüzden altını boş bırakıyoruz. Buradaki görselimizde bir uçak var. Uçak, uçak, uçak. U sesi söyledik. Hemen altına işaretimizi koyalım. Son görselimizde ise bir koyun var. Koyun, koyun, koyun. Evet, U sesini söyledik. O zaman altına işaretimizi koyalım. Kılavuz çizgili defterimizi açtık. Benim de kılavuz çizgili bir kağıdım var. Aynı sizin defterlerinizde olduğu gibi bir, iki, üç. üç çizgi iki tane aralıktan oluşuyor. Biz küçük U harfini ikinci çizgiden başlayarak yazıyoruz. Evet, haydi birlikte yazalım. İkinci çizgiden aşağıya doğru indim. Sonra yukarıya çıktım. Tekrardan aşağıya düz bir çizgi. Elimi hiç kaldırmadan yaptım. Tekrardan yapalım. İkinci çizgiden aşağıya doğru çizgi. Yukarıya çıktım. Aşağıya dik çizgi. Elimi hiç kaldırmadan yaptım. U harfini birlikte şarkı söyleyerek yazalım. Uçağa bindim, yukarıya çıktım, inişe geçtim.
Uçağa bindim, yukarıya çıktım, inişe geçtim. Yazmaya devam edelim. U. U. Şimdi de büyük U harfini birlikte yazalım. Büyük U harfini kılavuz çizgilerimizin en üstündeki çizgiden başlayarak yazıyoruz. Evet, aşağıya doğru indik. Yukarıya çıktık. Aşağıya dik çizgi. Evet, tekrardan yapalım. En üstteki çizgiden başladım. Aşağıya doğru indim. Tekrar yukarıya çıktım. Aşağıya doğru dik bir çizgi. U. Büyük U harfini şarkı söyleyerek yazalım. Uçağa bindim, yukarıya çıktım, inişe geçtim. Uçağa bindim, yukarıya çıktım, inişe geçtim. U harfi yazıyoruz. Yazmaya devam edelim. U. U harfi hecelerini ve sözcüklerini birlikte doğru şekilde okuyalım. Evet, ilk hecemize baktığımızda iki tane harften meydana gelmiş. Biz harfleri tek tek okumuyoruz. Hızlı birleştirmeyle harfler arasında çok bekleme yapmadan okuyoruz. Haydi okuyalım. Un, un. Diyelim ki iki kez okudunuz, uzatılıyor. Devam edelim okumaya. Un, un. Kesintisiz okuyalım. Un, un. Diğer heceye geçtik. Ut, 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 ut. Kesintisiz okumayı unutmuyoruz. Buradaki hecedeyiz. Tu, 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 tu. Ku, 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 ku. Heceleri okuduktan sonra baştan sona tekrardan okuyalım. Un, ut, tu, Ku. Tekrardan okuyalım. Un, ut, tu, ku. Evet, şimdi de sözcüklerimizi doğru şekilde okuyalım. Sözcüklerimizi okurken yine harf harf okumuyoruz. Hece hece de okumuyoruz. Hızlı bir şekilde heceler arasında bekleme yapmadan birleştiriyoruz. Haydi okuyalım. Oku, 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 oku. Oku. Bakın heceler arasında çok bekleme yapmadım, hızlı birleştirme yaptım. Okul, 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 okul. Evet, buraya geldik. Utku, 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 Utku. Evet, Utku özel isim olduğu için zaten baş harfi büyük başlamış gördüğümüz gibi. Kutu, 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 kutu. Haydi birlikte cümleleri okuyalım. Evet, ilk cümlemize baktık. İlk sözcükten itibaren okumaya başlıyoruz. Biliyoruz ki cümle oluştururken cümlemizin ilk baş harfi nasıl olmalıydı? Her zaman büyük olmalıydı. Evet, haydi okuyalım bakalım. Nail, Nail, Nail. Nail bir özel isim olduğu için zaten ister cümlenin başında olsun, ister ortasında olsun zaten büyük harfle başlayacaktı. Özel isimler her zaman büyük harfle başlar. Evet, Nail. O, o, nane, nane, nane. Kokulu, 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 kokulu. Noktayı koyduk çünkü cümle bitti. Bu şekilde okuduktan sonra cümlemizi kesintisiz okuyalım. Nail o nane kokulu. Eğer okumakta zorlandığınız bir sözcük olursa tekrardan okuyabilirsiniz. Nail o nane kokulu. Evet, ikinci cümlemize geçelim. Evet, buradan başlıyoruz. Utku, Utku, Utku. Evet, yine bir özel isim. O, O. Ne. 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 Sona soru işareti koyulmuş. Evet, bugün soru işaretini öğreniyoruz çocuklar. Soru işareti cümlemiz demek ki bize bir soru soruyor. Bizden bir cevap bekliyor. Böyle cümlelerin sonuna bir biz soru işareti koyuyoruz. Okumaya devam edelim. Utku o ne? Utku o ne? Evet, cümlemiz bize soru soruyor. Soru işareti koyuyoruz o yüzden. Aşağıdaki cümlemize geçtik. Okan, Okan, Okan. Un, un. Ele, ele. Nokta. Cümle bitti. Cümle bizden bir cevap istemiyor. O yüzden sonuna nokta koyduk. Okan, un, ele. Okan, un, ele. En sondaki cümlemize geldik. İlke, ilke, ilke. İle, ile. Ela, Ela. Evet, Ela bir kişi ismi ve özel isim olduğu için önceden de size anlattığım gibi baş harfi büyük. İster cümlemizin başında olsun, ister ortasında olsun, özel isimlerin ilk harfini her zaman biz büyük harfle başlatıyoruz. Unutmayalım. Ela, okullu, okullu. İlke ile Ela okullu.